Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Ey emirleriyle hakkı üstün kılan ve şirkin kuvvetini yok ederek kafirlerin ardını kesen! Ey kafirlerin tuzaklarını zayıflatan! Ey müşriklerin ortak koştukları şirkten münezzeh olan! Ey Resulünü kafirler Mekke'den çıkardıklarında ona yardım eden! Ey kullarına tövbe yollarını açan! Onların tövbelerini ve sadakalarını kabul eden Tevvab-ı Rahim! Ey mümin kullarından canlarını ve mallarını cennet karşılığında satın alan! Ey Resulünü savaşa katılmayanlara izin verdiğinden ötürü affettiği gibi, muhacirlerle ensarı da tövbeye muvaffak buyuran ve sonra onların bu tövbelerini kabul eden, ey arş-ı azimin kendisinden başka ilah olmayan yegane Rabbi! Ey gökleri ve yeri altı vakitte yaratan, sonra arşa istiva buyuran ve bütün kainatı yerli yerinde idare ve tedbir eden, ey izni olmadan hiç kimse yüce nezdinde şefaat edemeyen, ey güneşi bir ışık, ayı da bir nur yapan, yılların sayısını ve vakitlerin hesabını bilebilmemiz için aya değişik menziller takdir eden, ey izzet ve azametin biricik sahibi, ey her şeyi işitip bilen Semi'yü Alim, ey hükmeden ve hüküm verenlerin en hayırlısı olan, ey kullarının içlerinde gizlediklerini de açığa vurduklarını da pek iyi bilen, bütün sinelerin kökünü, künhünü dahi bilen, ey gökleri ve yeri altı vakitte yaratan ve daha önce arşı su üstünde olan, ey her şeyi koruyup gözeten, görüp kaydeden, ey her şeye her şeyden daha yakın olan karib, dua ve isteklere cevap veren mucib, ey halkı ısrarla zulmeden ülkeleri derdest edip cezaya çarptıran ve yakalaması pek şiddetli olan, Ey göklerin ve yerin gaybını bilmek kendisine mahsus olan ve hükmetmesi için bütün işler sonunda sadece kendisine döndürülen, ey lütfunu dilediği kimselere eriştiren ve iyiliğe kilitlenmiş ehli ihsanın mükafatını asla zayi etmeyen, ey kafirler güruhu dışında hiç kimse Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez buyuran, ey azabı mücrim topluluklardan hiçbir surette geri çevrilmeyen, ey gökleri bizim de görüp durduğumuz gibi direksiz yükselten ve sonra da arşa istiva eden, işlerini hep bir tedbir çerçevesinde düzenleyen ve ayetlerini açıklayan, ey yeri yayıp döşeyen, onda sağlam dağlar yükseltip ırmaklar akıtan ve çeşit çeşit meyveler yaratan, ey tasaları gideren ve onlardan kurtuluş yolları bahşeden Allah'ım, gelip başıma konan belalardan beni de kurtar. Bu gam ve tasayı benden izale edecek senden başka kimim var ki? Ey Rabbim, senin kapına geldim. Sen ya Rabbi, korku ve reca hisleriyle kapına yönelenlerin biricik yardımcısısın. Ey Taha'nın Rabbi, başlarına gelecek bir felaketle, bir sadme ile o düşmanları sars. Onları helak eyle ve bizleri onların ellerinden kurtar. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam ve onun ehli beyti hatırına dertlerimi, tasalarımı gider ve onlardan kurtulmam için bana ferec ve mahreç yolları ihsan eyle. Hamdü senalar olsun gamları ve kederleri izale eden, ayıp ve kusurları örten, çokluğuna rağmen günahları affeden, Allamul Guyub sıfatıyla açık gizli her şeyi bilen, Eyüp Nebi'nin bela ve derdini gideren, Hazreti Yusuf ile babası Yakup Aleyhisselam'ı hazin ayrılıklardan sonra tekrar kavuşturan ve her türlü noksandan mualla ve muarra olan yüceler yücesi Allah'a hamdolsun ona. Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud! Ey Arş-ı Mecid'in yegane sahibi! Ey her şeyi ilk yaratan mübdi! Ey hayattan sonra ölümü, ölümden sonra da hayatı geri veren muid! Ey dilediğini dilediği gibi icraya muktedir olan kudreti sonsuz!
Arşının rükünlerini dolduran nuru veçhin hakkı için sana yalvarıyorum. Bütün mahlukatın üzerinde dilediğin gibi tasarrufta bulunduğun kudretin hatırına senden diliyorum. Her şeyi kuşatan nihayetsiz rahmetin hakkı için senden talep ediyorum. Ey kapısının önünde diz çökenlerin yardım taleplerine icabet eden Muiz! Senden başka bir ilah yok. Benim de senin yardımına olan ihtiyacım çoklardan daha çok. Ey merhametlilerin en merhametlisi Rabbim! Ne olur bu muhtaç kulunu yardımınla sevindir. Ey tasayı gideren, gamı izale eden Allah'ım! Tasalarımı gider, gamlarımı izale eyle. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım bekleriz. Hakikatinin hakkı için ısrarla adavette bulunan düşmanlarımı helak eyle. Mağlup düştüm ya Rab, sen bana yardım et. Allah'ım, Hatemül Enbiya Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve ilimleri kendisine vahyettiğin, değişik anlayışlara göre söz söylemeye muvaffak kıldığın ve mucizeleriyle insanların yaralarını tedavi edebilme payesiyle donattığın Şit Nebi'ye salatu selam eyle. Senin selamın Efendimizin ve onun üzerine olsun. Allah'ım, Nebi-i Ekrem Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve üstün bir makama yücelttiğin, kendisine faydalı ilimlerden pek çoğunu vahyettiğin İdris Nebi'ye salat ve selam eyle. Senin salatın Efendimizin ve o Nebinin üzerine olsun. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Ma's selavat.